Ya benim yine kayıt durduktan sonra.
Yekta kazandık.
İyi de oğlum. Ya benim kayıt duruyor sürekli ya.
Yer yoktur.
Ne geri oğlum?
I could do this if I wanted to.
Bak kanka şimdi bak kayıt duruyor ya. Gidiyorum şeye bakıyorum. Galeriye belki kayıt olmuştur diyorum. 0 saniye yazıyor. Hadi start veriyor mu artık?
Ne?
Hazır veriyor mu?
Kanka benim video çok uzun oldu.
Ah lan.
This is so lame.
Kanka sen video çekemiyor musun?
I could do this if I wanted to.
Ya şu an kayıtta. Ama ben giriş yapmayı unuttum. Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz da yani oynayamıyoruz desem yalan olmaz. Çünkü sürekli
Ya Yekta'nın sürekli şeyi düşüyor.
Get away from me!
kaydım duruyor.
Kaydı duruyor. Ama benimki hiç durmadı. Şu an çok uzun bir video oluyor yani.
Evet, Ali'ninki aşırı uzun.
Aslında bir kafa topu videosu çekmiştik.
O da iptal oldu.
CEO of Brawl Stars.
Ama bende duruyor.
Leave me alone!
Benden izleyebilirsiniz. Tabii benimki de durmazsa.
So awesome.
Ali seninki durdu mu baksana.
Tamam dur şu çalılarda durayım şunu. Benimki durmadı herhalde. Durmadı. Hala duruyor. Biraz falan öyle diyor.
Leave me alone!
Allah gelecek. Kanka 10.000 canım var. Kim
Kanka
Don't look at me!
gelir?
3 atışım var ya. Üçünde de tutturdum. Adamı öldürdüm boğuyu.
Şurada, çalda.
Nasıl bir proyuz ya.
İşte böyle oğlum. Ben toksik Edgar'ım.
Super rare.
Kanka 3 savaş daha yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim bence.
Neden kanka?
Çünkü oğlum benim kayıt duruyor. Senin zaten çok uzun oldu artık.
This is so lame.
40 dakika mı ne olmuştu seninki?
40 dakika değil bir 25 dakika falan.
27 dakika falan işte oğlum, telefondan baktım da.
Telefondan nasıl bakıyorum?
I could do this if I wanted to.
Hani oğlum şey yazıyor ya, ne kadar dakika konuştun.
Hı. Ama ben çok geç başladım.
Oo oğlum seni kesecekler orada. İntikamını alacağım hani.
Allah Allah.
Get away from me! This is so unfair!
Çok güçlüymüş herhalde. Ya -1 yedim ya.
I could do this if I wanted to.
Sen yemezsin. Sen az çünkü.
Jess will fix it.
Ama 123 oldum kanka.
İyi. Ben 800'lerde bir şey oldum.
O sırada benim ana hesabım 10.000 bin.
<laughs>
This is so lame.
Bot var lan. Bot yapmış.
Oğlum adamın değiştir yani dediğin gibi bak.
Oğlum kupa kasmak kadar şey, yük kasmak kadar iyi bir şey yok.
Leave me alone.
İşte ben öyle. Reklam hayır. Aa evet. Hayır hayır hayır, o zaman hayır şimdi.
Bekle, hayır. Evet.
CEO of Brawl Stars.
Sakın gitme oraya. Ben doğacağım 2 saniye doğacağım.
Get away from me!
Geldi o zaman.
Lol.
Neyse bak küfür etmiyorum. Zar zor zaten.
Bak kesin şurada bak. Ha dediğim kesin şurada.
Can ama öldürmeseydin neyse. Oh.
Artı 3. 12 kupa.
I could do this if I wanted to.
Ben 9 aldım herhalde.
I could do this if I wanted to.
Ya hayır değişmeyeceğim anla.
Neyi?
Allah. Ay Primo olmayacağım.
Kime diyorsun oğlum?
Sana
Ben bir şey demedim ki sana.
değiştir diyor El Primo'ya şu an. Senin karakter.
Ben öyle bir şey demedim bu arada.
O zaman tabletini birisi mi
I could do this if I wanted to.
Ya üf, Ali. Çat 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 çat.
Hayır lan ama.
Kaç dakika oldu lan? 5 dakika olmuş. İki maç daha yapabiliriz ya. Bir tık uzun oldu.
Seninki mi benimki mi?
<laughs> Ali şurada Crow var, koş. Crow var.
Kanka koşamam, bir canım var.
Get away from me!
Ananı sikeyim, ben nereye düştüm?
Ya sansür ben sansür koyamıyorum. Küfür etme.
<laughs>
Ya neyse ben küfür etmiyorum da zaten.
Ali ben sana sansürlemeyi öğretirim.
Get away from me!
Lan küfür mü etmiyorum?
Kanka bizi bir kişi izliyor, o kim?
Ben de bilmiyorum. Bende de çıkıyor.
Leave me alone!
Kaç! Kaçırıyor Ali! Ali kurtar beni Ali! Yes!
Ölürken bir tane adamı öldürdüm.
CEO of Brawl Stars.
<laughs> Hadi bir maç daha yapalım.
13 kupa aldım.
I could do this if I wanted to.
10 kupa aldım.
This is so lame.
Hadi.
Kanka son 2 kupa kaldı benim 350 şey almama. Kredi.
Hadi. Aa.
Bankadan kredi çekeceğim de.
<laughs> Hangi banka?
Brawl Stars bankası.
<laughs> Ziraat Brawl Stars Bankası.
Para çekip kanka kredi çekip yani para çekip onlarla şey alacağım, oyuncu alacağım.
I could do this if I wanted to.
Bruh. Aa.
Hayırdır lan, benim küpümü mü aldın?
Zaten senin gibi bana da geçiyor.
Ha?
Senin gibi bana da geçiyor. Dynamite Song tutorial var dostum.
CEO of Brawl Stars.
Bye bye.
So awesome.
El Primo'yu öldüreceğim.
Oğlum ben burada yargı dağıtıyorum. Sen ne yaşıyorsun ya?
Ya of ya, taretim gitti.
Get away from me!
Oğlum ben az önce yargı dağıtmışım var ya. Kaç kaç bo var kaç.
Kaç var?
Don't look at me!
Sen kaçma tabii oğlum, beni öldürüyordu bu.
Ya oğlum sürekli kaçıyorum korkak.
So awesome.
Şak şak kanka. Öldürdüm. <laughs> Benim kilime baksana bir.
Kanka o yavaş yavaş benimki artıyor. 14 kupa aldım bu sefer.
This is so lame.
Kanka şimdi Jackie'yi alıyorum. Jackie'yi açtım.
Bir maçta
Ender Savaşçı açılıyor. Ender Savaşçı açılıyor. Brock mu Barley mi?
Brock Barley bence.
Bence de. O 80'i direkt geldi, tamam.
Utku artık istek at bana, istek.
Utku mu?
Evet Utku bizim şeyde, kulüpte. Kanka sen de bizim kulübe katılsın ama açamadın daha.
Kulüpleri açmam için 400 kupa.
Hadi.
This is so lame.
This is so man.
Benimki kaç dakika olmuş? Gözükmüyor ama bayağı olmuş.
Oğlum burada Jesus var.
I could do this if I wanted to.
Gabriel Jesus.
Değil oğlum, şu hani Hristiyanların şeyi var ya.
Ha.
O hanım.
Ben de Gabriel Jesus.
Leave me alone.
Gabriel Jesus olsa onu öldürmem direkt.
Oh, ölüyordum.
Oğlum ben hareket etmiyorum lan.
Don't look at me.
Ha tamam. Biri yayın. Aa. He tamam anladım.
Ölüyordum, ölüyordum. Kanka 500 canım vardı. Arkadaşlar gördü.
Leave me alone. Lol.
Ben burada yargı dağıtmaya geliyorum hadi.
Edgar, Aa, Edgar'ı öldürdüm.
Ali ben ölüyorum, ne yaşıyorsun?
Yargı dağıtacağım diye gittim direkt kendimi yargı dağıtanların şeyi oldum. Yemi oldum.
I could do this if I wanted to.
Şu köpek çok güzel ya.
Kendini kuramayan Yekta.
Ne?
Aa evet, Jesus. Gel bakalım buraya.
Get away from me!
Sen ihtiyar olamazsın. Kanka. Kaç.
Ne kaçacağım oğlum? <laughs> Yargı dağıttım. Ali yargı dağıttım. <laughs>
Kanka şu çok güçlü.
Get away from me!
Kaç? 770 canım var.
Üçüncü seviye.
<laughs> Ali kaç.
Üçüncü seviye.
Retaliation, retaliation mode engaged!
Ali vurma, kaç. Ah. Gel lan buraya diyor şu an Ali.
Hayırdır?
This is so lame.
Üçüncü seviye mi dördüncü seviye mi?
Gel lan buraya.
Get away from me!
Ali ben seviye anlamıyorum. Öleceğim. Ali sıçtık.
Ya. <laughs> Ya böyle böyle enerji kasıyorum ben.
Retaliation mode engaged!
Bekle bekle. Aa benim 10.000 canım varmış.
I could do this if I wanted to.
8000 Ali. Sıkıştım.
Don't.
Oha Ali yargı dağıtmış. 7 kilo almış çocuk.
I could do this if I wanted to.
Bitirelim mi?
Olur.
O zaman burada bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yekta bitirsin, ben de bitireceğim.
Hepinizi çok seviyorum. Dur şu ödülü alayım da öyle bitireyim ya. İçimde kaldı.
Super rare.
Evet, Süper Ender aldık. 100 lira aldık.
100 lira.
<laughs> Evet, hepinizi çok seviyorum.
Bakın ben
Bu video da burada bitiyor. Bye bye. Şöyle kalbimi de size vereyim.
arkadaşlar ya bin